Karşınızdayız. Ee, Gökhan Dinç belki kısa bir süre içinde aramızda olacak, yetişmeye çalışıyor canlı yayına. Ee, bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Sıcak bir gelişme. Aslında biraz perde arkasından başlamak lazım. Tüm gelişmeleri dakika dakika sizlerle paylaşacağız ama e, flash gelişmeyi bir kez daha altını çizerek tekrar edeyim. Galatasaray bu gece Leroy Sané'yi İstanbul'a getirecek. Londra'dan bir özel uçak kalkacak ve o özel uçağın içinde Leroy Sane, menajeri ve George Gardi olacak ve bu gece geç saatlerde Leroy Sané'nin İstanbul'da olması planlanıyor. Leroy Sane, Sane bir sağlık kontrolünden geçecek buradan ve resmi imzalı, imzayı atacak ve üç yıl Galatasaray'da kendisini bağlayan sözleşmeye imzayı atacak Leroy Sane. Leroy Sane ile Galatasaray üç yıllık prensip anlaşmasına vardı. Resmi imzalar henüz atılmadı. İstanbul'a gelecek, bir sağlık kontrolünden geçecek ve sağlık kontrolünden geçtikten sonra Leroy Sane üç yıl kendisini Galatasaray'a bağlayan resmi sözleşmeyi imzalayacak. Galatasaray bu e, transferi e, şöyle söyleyeyim, maaş olarak on milyonun altında bir maaş ve bir imza parasıyla gerçekleştirmeye hazırlanıyor. E, bunun detayları Galatasaray tarafından resmi olarak açıklandığında net bir şekilde göreceğiz ama bendeki bilgi Leroy Sané'nin on milyon euronun altında bir maaş ve imza parasıyla Galatasaray'a transfer olacağı yönünde. Galatasaray'da Leroy Sane operasyonu kış transfer döneminden beri e, Abdullah Kavukçu ve Gardi tarafından yürütülüyordu. E, çok uzun süre e, Leroy Sane e, Galatasaray'a gelmesi konusunda ikna e, edilmeye çalışıldı. E, bu süreçte Fenerbahçe'de özellikle son on on beş günlük dilimde devreye girdi. Galatasaray'ın teklif ettiğinden yüzde elli daha fazla teklif etti. Burada Spor Gecesi dijital canlı yayınında da sevgili seyircilerimizle paylaşmıştık. Ee, eğer Arabistan'ı seçecekse, yani zihniyet Arabistan'ı seçme zihniyeti ise Fenerbahçe ile anlaşır e, yaklaşımındaydı Galatasaray. Kesinlikle transferde daha yukarıya çıkmayacağını bir Şampiyonlar Ligi takımı olarak eğer Şampiyonlar Ligi'ni tercih etmek istiyorsa Sané'nin e, Galatasaray'ı tercih etmesi konusunda net bir duruş sergiledi Galatasaray'da Abdullah Kavukçu ve e, yaklaşık iki gün önce Leroy Sane Galatasaray'a gelmeye okeyledi. Tam iki gündür Leroy Sane ile Galatasaray arasında sözleşmeler gidiyor geliyor ve o sözleşmelerin ardından e, bugün aslında sabah saatlerinde prensip anlaşmasına varıldı. Şu detay önemli, şimdi herkes, bütün Galatasaray taraftarı Leroy Sané'nin Amerika'ya gidip gitmeyeceğini merak ediyor olabilir. Dünya Kulüpler Şampiyonası. Leroy Sané'nin Bayern Münih ile olan sözleşmesi bir Temmuz, e, düzeltiyorum, Temmuz ayının sonunda sona eriyor. Yani aşağı yukarı e, bir aydan daha fazla bir sözleşmesi var Leroy Sané'nin Bayern Münih'le. O sebeple Leroy Sane buraya gelecek, sağlık kontrolünden geçecek E, sözleşmeyi imzalayacak ve e, hemen ardından e, bir aksilik olmazsa, Bayern Münih ikna edilmezse Amerika'ya Bayern Münih ile birlikte e, bu turnuvaya katılmak için yola çıkacak. E, Galatasaray bunun da önlemini aldı. Galatasaray Leroy Sane için bir e, sigorta e, yaptırmış durumda. Yani sözleşmeyi sigorta altına alıyor. Eğer uzun süreli bir sakatlık olursa o e, backup'ını da Galatasaray e, cebine koymuş durumda. E, tüm bu detaylar e, hem bu gece belki, belki ilerleyen saatlerde, belki e, yarın Galatasaray Kulübü tarafından mutlaka Galatasaray taraftarı, taraftarıyla paylaşılacaktır. üç yıllık bir sözleşme, az önce söyledim, on milyon euronun altında bir maaş. Fenerbahçe Galatasaray'ın verdiğinin e, tam yüzde elli fazlasını, en azından bendeki bilgi bu. E, Fenerbahçe kaynakları o kadar olmadığını söylüyor. on üç on dört civarında olduğunu söyleyen de var ama bendeki bilgi on dört milyonun biraz daha üzerinde e, bir rakamı teklif ettiği ama Leroy Sané'nin e, bu teklife sıcak bakmadığı. Aslında bu transferin biraz e, uzamasının tek sebebi Arsenal. E, Leroy Sané'nin Arsenal'le yapılan görüşmeler sonrasında, yani tercihi ya Arsenal ya Galatasaray olacaktı. Arsenal'le yapılan görüşmelerde istediği e, rakamlara ulaşamadı Leroy Sané ve Galatasaray'ın teklifine onay verdi. Şu anda Londra'da, bir kez daha tekrar ediyorum, Galatasaray e, bu akşam Leroy Sané'nin İstanbul'a getirilmesi için bir uçuş planlamış durumda ve Leroy Sane bugün gece geç saatlerde İstanbul'a gelmesini bekliyoruz. Galatasaray'ın planlaması Leroy Sané'nin bu gece geç saatlerde İstanbul'a gelmesi yönünde. Şunu söyleyeyim, e, tabii ki Leroy Sane, e, arkadaşlarımız onunla ilgili istatistik hazırladılar mı bilmiyorum ama bana attıkları bilgi notunda henüz yirmi dokuz yaşında, geçen sezon kırk beş maç oynadı, on üç gol, gol altı asistle e, katkı sağladı. yetmiş, yetmiş kez Alman milli takım formasını giymiş bir oyuncu ve en son e, Alman milli takımıyla birlikte ilk on birde sahaya çıkmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bir önceki sezonunda da e, kırk iki maçta on gol on üç asist, yani hem golde hem asistte e, takımına çok fazla katkı sağlayan bir isim Leroy Sane. Sanıyorum Galatasaray taraftarı da Leroy Sané'nin e, daha transfer resmi olarak başlamadan, yani tıpkı e, geçen sezon sanıyorum Batshuayi'de böyle olmuştu. Resmi transfer dönemi başlamadan Leroy Sane e, trans, e, Batshuayi transferi gerçekleşmişti. Bugün de benzer bir e, senaryoyu Leroy Sané'de görüyoruz. Biraz perde arkasına inecek olursak az önce de söyledim. Kış transfer döneminden beri süre gelen bir operasyon. Gardi'nin e, başrol olduğu, yani e, George Gardi'nin daha önce Icardi'nin, Torreira'nın, Mertens'in, e, Osimhen'in transferinde önemli katkılar e, ortaya koyan George Gardi'nin başrolde olduğu bir transfer bu transfer.
E, Abdullah Kavukçu ile birlikte çok uzun süre gizli yürütülmüş bir operasyon. E, son bir aydır aslında Galatasaray'la adı sıkça anılıyordu. E, Leroy Sané'nin Galatasaray'ın ilk transferi olabileceği konuşuluyordu. E, iki gündür son kırk sekiz saatte Leroy Sane ile Galatasaray transfer konusunda çok yaklaştı. Sözleşmeler geldi, gitti e, ve en sonunda bugün e, öğlen saatlerinde e, prensip olarak okey verildi. Aslında Galatasaray önce imzasını bekledi ama e, Leroy Sane tarafı sağlık kontrolünü geçmeden imza vermek istemedi. Islak imza olduktan sonra geliş planlamak istediler. Ama Galatasaray e, Leroy Sane tarafı önce sağlık kontrolünden geçip sonra imza atma talebini yineledi. E, George Gardi şu anda Galatasaray'ın Londra'ya gönderdiği uçağı bekliyor. O uçak geldikten sonra Sane, avukatları ve e, Gardi İstanbul'a doğru yola çıkacak. Sanıyorum Galatasaray Kulübü uçağa bindikten sonra bu konuyla ilgili en azından bir spoiler verebilir. E, belki Galatasaray taraftarının e, havalimanına gitmesi konusunda geliş saati e, kamuoyuna açıklanabilir. Tüm bu gelişmeler çok sıcak gelişmeler tabii ki. E, ilerleyen saatlerde bununla ilgili de mutlaka bir takım gelişmeler yaşanacaktır. Ama gerçek olan tek şey şu, e, Galatasaray Leroy Sane ile prensip anlaşmasına varmış durumda. Tüm şartlar okeylenmiş durumda ve e, Leroy Sane bu gece İstanbul'a e, gelmesi konusunda, konusunda planlamalar yapılmış durumda. Arkadaşlarımız bir kez daha e, grafik olarak verdiler. yirmi dokuz yaşında iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda kırk beş maç oynayıp on üç gol, on üç gol altı asistle, bir önceki sezon kırk iki maç oynayıp on gol on üç asistle ve yetmiş kez de Alman milli takım forması giyen bir oyuncu. Üstelik bu oyuncu yirmi dokuz yaşında e, Türkiye'ye geliyor. Böylesine e, kağıt üstünde çok önemli bir transfer. Bunu net olarak söyleyelim. Elbette e, kağıt üstünde çok önemli transferler zaman zaman sahada aynı performansı vermiyor. Ama Sane öyle bir kapalı kutu görünmüyor. Onu söyleyeyim. Beklenti Sane'den e, Galatasaray Kulübü'nde de çok yüksek. Özellikle Okan Hoca'nın e, bu e, gizli yürütülen, altı aydır yürütülen operasyonda Sane'de çok ısrarcı olduğunu e, biliyoruz. E, bu konuda Sane'de e, çok ısrar ettiğini, Sane'nin Galatasaray'a çok büyük katkı vereceğini söylediğini biliyoruz. Bu arada tabii ki Sane e, transferi Galatasaray'ın bu yaz transfer döneminde bakış açısını da e, bize çok net bir şekilde gösteren e, bir transfer. E, Mehmet'ten rica edeyim, e, sevgili seyircilerimizin bu konuyla ilgili yorumları var mı? E, onlar bu transferi e, doğru bir transfer olarak görüyorlar mı? Bunların hepsini e, net bir şekilde paylaşalım.
E, <laughs> estağfurullah ya, bu abi bu transfer dönemi e, hep söyledik yani biz Gökhan'la da geçtiğimiz akşam konuştuk. Biz somut bir şey olmadan e, bir şey paylaşma niyetinde değiliz. Çünkü bu transfer dönemi herkes için çok yorucu oluyor. Taraftar için de çok yorucu oluyor. Biz bu işi yapan medya mensupları için de e, çok zor oluyor. Çok net e, gerçekleşmeden bu transferler e, yani belli bir noktaya gelmeden bu konuyla ilgili çok ayrıntıya girmek e, hem taraftarın kafasını karıştırıyor, hem kulüpleri e, zor durumda bırakıyor, hem zaman zaman biz zor durumda kalıyoruz. Çünkü bazen öyle bir transfer e, gelişmesi yaşanıyor ki yani sizin bugün bitti bitiyor dediğiniz transfer bazen son saniye pürüzüyle başka bir yere evrilebiliyor. E, bugün e, bunu e, otuz Haziran'da sona eriyormuş. Özür diliyorum. Tamam peki bir yani e, oraya gitmekle yükümlü olduğu için oraya gidiyor. E, o sebeple yani şu anda en azından plan o. Yani bu ilerleyen saatler neyi gösterir onu bilmiyorum ama yani Galatasaray oyuncunun Amerika'ya gideceği fikri var Galatasaray'da. Böyle bir, böyle bir bilgi var, fikri de değil. Bu bilgi sonrasında da Galatasaray orada e, oluşabilecek olumsuzluklar sebebiyle e, imzalanan sözleşmeye sigorta da yaptırıyor. Bu da önemli bir detay. E, yani bu sigortayı neden yaptırır Galatasaray? Oraya gideceği için yaptırır. Belki hani bu sözleşmeyi imzaladıktan sonra Bayern Münih belki e, onu götürmekten vazgeçebilir. Oraya çağırmaktan vazgeçebilir. Bunlar çok dinamik e, göreceğimiz, yolda göreceğimiz işler ama Galatasaray e, yöneticileri Abdullah Kavukçu e, Leroy Sané'de oluşabilecek tüm olumsuzluklara karşı önlemini almış durumda sigorta e, organizasyonu.